Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Cumanız mübarek olsun. Bugün cuma ve dışarıdaki havayı görebiliyor musunuz? Şaka gibi. Lapa lapa kar yağıyor. Ben sabah Hifa'yı okula gönderdim. Yusuf Selim'i de kreşe bıraktım. Asıl bugün niyetim arkadaşlarımla Ikea'ya gitmekti. Kahvaltı yapacaktık arkadaşlar. Ben onun için bugün sabah çok erken kalktım. Evimin işlerini gördüm. Öğleden sonra çünkü annemlere gideceğiz. Bugün annemin de doğum günü. Ondan sonra bir baktım çok kar yağıyor. Artık arkadaşlarımı aradım. Kızlar dedim çok kar yağıyor. En uzaktan gelecek olan da benim. Bir de şimdi Allah korusun çocuklardan bir haber falan gelir, almanız gerekiyor diye. Oradan hızlıca buraya gelemem arkadaşlar. Yani benim çocuklar kreşte veya okuldayken en uzak gittiğim mesafe <laughs> ışınlanabileceğim kadar olması lazım. Artık öyle olunca orayı iptal ettim maalesef. Çok da üzüldüm. Çok da ihtiyacım vardı böyle bir motivasyona, böyle bir power'a. Çok da ihtiyacım vardı ama artık yapacak bir şey yok. Onu iptal etmek durumunda kaldık. Şimdi dün biz doktordaydık ya. Doktorda Yusuf Selim'in ceketini çıkarttım. Ondan sonra ceketini giyerken arkadaşlar fermuar elimde kaldı. Yani sadece şu ucundaki tutma yeri değil, fermuarın tam şu tutup çekilen yeri kırıldı. İkisi de böyle ikiye ayrılıverdi ve elimize geldi. Bugün kar tulumuyla <laughs> götürdüm. Allah'tan öyleydi yani. Kar tulumuyla götürdük Yusuf Selim'i. Ama ona bir ceket lazım. Şimdi bizim buradaki Ernsting Family'ye geldim. Hemen bir bakacağım. Sonra da Penny'e uğrayıp babaannemi burada böyle ıspanaklı börekler oluyor. Onlardan alacağım. Babaannemin yanına gideceğiz. Yani babaannemgilin oraya giderkenki yol hep 30'luk yol olduğu için o yani ondan yana bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Öyle çünkü daha çok böyle kayacak şey kar yok. Böyle tutacak kar yok gibiydi ama herhalde tutar bugün öğleden sonraya. Yani öğleden sonra gidemem çocuklarla. O yüzden dedim sabahtan hemen gideyim. O yüzden şimdi hemen gidiyoruz Ernsting Family'ye. Orada da indirilmiş eşyalarda tekrar %50 indirim vardı. Kaç defa annem dedi Hülya bir git bak, bir git bak. Ben bir türlü fırsat bulamadım. Şimdi de ocağına düştüm bakalım. İnşallah hayırlısıyla bir şey bulabiliriz. Öyle yani arkadaşlar, şimdi hemen bir çıkalım. Bakayım bir, inşallah güzel bir şeyler vardır. Dua edin lütfen. Yani şimdi gidiyorum bakayım bir. Arkadaşlar bildiğiniz 2 dakikada kardan adama <laughs> döndüm geldim. Yani inanılmaz. Kötü bir hava var dışarıda ve bir tane ceket yok. Ya bu sezon başlamadan daha burada kar yağmadı yani. Siz kışlık ceketleri niye kaldırdınız? Aa, çok gıcık, çok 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 gıcık. Penny'e girmiştim. Evde süt yoktu Mehmet Ali'ye demiştim. Burada da şimdi hemen yanında Penny olunca dedim oraya gireyim, süt işini ben halledeyim. Şimdi unutur falan Mehmet Ali. Yarın sabah kahve içemeyiz. Büyük sıkıntı. Soluğu adliyede <laughs> almayalım. Şöyle. Ay güllü falan ne kadar güzel kokuyor gülleri.
Anne. Evet, şimdi annemi almaya gidiyorum. Maalesef Penny'den de babaanneme yiyecek bir şeyler alayım demiştim. Oranın buzdolapları yani şeyleri fırın bölümü oluyor ya, oradan alacaktım ama hiçbir şey kalmamış. Hep etli metli bir şeyler vardı. Alamadım. Yani hadi bakalım gidiyoruz şimdi.
Kaçmış dışarıya çıkmış.
Aa,
Çıkmış çıkarken şimdi bu orada yatağının üstünde bir şeylerini karıştırıp düzenli bilip duruyordu.
kız aklımı yerinde değil ki.
O karıya ben de.
Arkadaşlar son dakika kovulduk. <laughs> Biz içeride dururken temizlik görevlileri gelmişti herhalde, şikayet etmişler. Normalde görüş saati 2'de ama biz bayağı 1,5 saattir falan buradayız. Ve şimdi gidiyoruz. Aynen anne, gelen çoktur ya. İşte yakalanana kadar anne bizim gibi çaktırmadan giriyorlar içeri. Ben de dedim öğleden sonra çocuklarım var benim, gelemiyorum falan. Ama yemedi tabii ki, gönderdiler bizi.
Çocukları da gelsin bir sürü.
E tabii ki odada 3 kişiler anne, çocuklarla nereye geliyorsun buraya?
Ya. Hmm.
Sıkılırlar ederler. Ses yaparlar ister istemez. <laughs> Gerçi hiçbirinin de kulağı duymuyor ama gene de.
Bak ne diyor, o sütleri senin yaptığını bildim diyor. Bir şey getirince yiyorum. Bildim zaten diyor.
Hayır.
O biz girdik.
Bu arada hala kar yağıyor sabahtan beri. Ta biz Yusuf Selim'i Hifa'yı bırakırken bak bir şey yoktu Hifa'yı gönderirken.
Hmm.
Saat 8'de bir başladı. Ondan beri de bak elmayı bile ben yiyemiyorum diyor. <laughs> Dede. Bu aralar Mehmet Ali geç gelince ben uyuyup kalıyorum. Da artık ortalıkta ne varsa hepsini kaldırmış.
Allah'ım. Onu
Arkadaşlar bugün annemi bıraktım biraz önce. Şimdi Yusuf Selim'i aldım ve eve gidiyoruz. Mehmet Ali de daha çıkmamış. Çabuk gelin ben de göreyim Yusuf Selim'i dedi. Şimdi eve gidiyoruz. Eve gidip hemen yemek yapacağım akşam iftara. Yani annemler bize gelselerdi iyi olurdu ama babam uyuyacak herhalde. O yüzden herhalde biz oraya gideriz. Bakalım. Değil mi anneciğim? Arabamız çok kirli. Ellerin hep pis olur. Hadi gel. Kar malum en çok çocukların işine yarıyor. Hadi gel. Sana ceket bulamadım ben. Hiç haberin yok senin.
Evet.
Ya. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi biraz kamerayı yukarıya takmışım galiba. Şu aşağı indirelim. Heh. Eve geldik şimdi. Bugün lazanya yapacağım biliyorsunuz. Söylemiştim. Şimdi onun hazırlıklarına başlayacağım. Ama önce üzerimi değiştirmem lazım çünkü Yani kokmak istemeyiz değil mi? Mehmet Ali'ye çöpleri götürür müsün demiştim. O da çöpleri götürmüş. Şimdi ben de. Çöpler alınıyor ama içine o yeni torba niye konmuyor acaba? Hiç güzel değil. Dün gece bir de çocukları yatırdıktan sonra iki arada bir derede tiramisu yaptım <laughs> arkadaşlar. Ama tiramisu'yu yaptığım tepsi benim lazanya tepsimdi. Şimdi normal tepsilere de çok kalın şey oluyor, ince oluyor, güzel olmuyor, böyle kuruyor gibi. O yüzden şimdi alternatif bir çareye bakmam lazım. Şu cam dikdörtgen şey borcamlar yok mu? Onlara gerçekten süper oluyor lazanya. Ama ondan da bende bir tane var. Bilseydim 2 dakika annemgile çıkar annemdekini alırdım ama o da hiç aklıma gelmedi. Yusuf Selim'i aldım geldim. O şimdi karnını doyuruyor. Birazdan Hifa gelecek. O da hemen bir şeyler yer. Sabah evi Mehmet Ali'ye emanet edip gitmiştim. Çok yanlış bir hareketmiş arkadaşlar. Yani. Bu arada ben bugün sabah arkadaşımı aradım. Dedim ki yani biz ona yakın bir yerde, oğlu Kindergarten'a Eingewöhnung'da. Onun yakınında bir yere buluşacaktık. Ondan sonra da dedi biraz önce yazmış, ay iyi ki iptal etmişiz. Oğlanın Kindergarten'dan aradılar, gelip alabilir misiniz, öksürmeye başladı diye. Biraz vicdan azabı duymuştum. Bu planları da iptal etmeye, hani ben iptal etmeyeyim, başka herkes iptal etsin de ben etmeyeyim. Çok sinir oluyorum. Bir başkası da ben yani iptal etse ben de kızardım belki. Ama iyi oldu yani böyle. Hem çocuğun hastalanması değil de hani benim içim rahat etti. Şimdi hemen lazanyanın kıymasını kavurmaya başlayalım. Sabah Mehmet Ali'den rica etmiştim. O kıymayı çıkartmıştı. Şimdi hemen bir onu kavuralım. Ben o arada üzerimi değiştireyim. Lazanyayı sizlere göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani çünkü birkaç defa daha yaparken gösterdim. Beşamel soslu yapacağım. Bu sefer kolay lazanya yapmayacağım. Bizimkiler onu pek sevmiyorlar. Beşamel soslu yapacağım. Süt yoktu. Demin gittim süt aldım. Yani onu da öyle. Başka hediyeleri de paketleyeyim dedim de sonradan da dedim neyse zaten kendisi biliyor ne olduğunu. Hediye yapıp bir de gizem yapmaya ne gerek var? Olaya gizem katmaya ne gerek var? Sanki bilmiyormuş, değişik bir şeymiş gibi. Yani kendisinin daha haberi yok benim onu ona hediye olarak yaptığımı. Yani öyle arkadaşlar. İnşallah akşama iftara annemlerdeyiz. Annem niyetli, o yüzden dedim ben de o saate kadar lazanyayı pişiririm. Evi toparlayayım, bir çamaşır atayım falan. O saate kadar da anca işte lazanya falan da tam olmuş olur.
Evet, yola çıktık şimdi annemlere gidiyoruz. Lazanyayı yaptım. Pastayı bir daha açmadım. Mehmet Ali dün çok güzel bir şekilde paketlemiş çünkü pastayı. Onun için onu bir daha açmadım. Ama yanıma kakao, ondan sonra süslemek için bir iki bir şeyler aldım. Onları artık annemlerde servis yaparken halledeceğim. Ondan sonra öyle yani arkadaşlar, şimdi annemlere doğru gidiyoruz. Yoruldum. <laughs> Modum düştü akşama yaklaşırken. Yani sabahtan beri bir koşturmaca. Neyse, rutin iyidir. Rutin nimettir arkadaşlar, çok şükür. Şimdi gidelim bakalım ne yapmışlar. Bu arada sizlere de bir şey söyleyeceğim. Bir doktora gidiyorsunuz ya, eğer kendiniz bir şeyden şüpheleniyorsanız arkadaşlar ve doktor yok diyorsa kesinlikle ikinci bir doktora daha sorun. Yani bundan herhalde 1,5 sene var, yok 1,5 sene öncesi olması lazım. Yani o kadar bile belki olmadı. Babam işte bazı şikayetleri vardı. Ben de dedim ki babaannem de çünkü şeker hastası babaannem ve insülin falan vurulması gerekiyor. Yani böyle şeyler çoğu zaman genetik bir hastalık. Ben de birkaç defa babama dedim, baba dedim sende şeker olabilir, bir kontrol ettir. Babam da doktora gitti check-up yaptırmaya ve şeker çıkmadı arkadaşlar. Bir iki bir şey daha çıktı. Yani şeker çıkmadı. O zaman da dedim hayır olamaz böyle bir sonuç. Yani kendimden o kadar <laughs> eminim ki.
Anne.
Sanki
Anne.
efendim oğlum.
Biz neden buraya gittik?
Öbür taraf doluydu annem, şu arkadan geçelim.
Aa.
Yani bazen gerçekten içgüdülerinize güvenin arkadaşlar. Ve babam 2-3 gün önce tekrar kan verdi ve bu sefer şeker çıktı yani inanılır gibi değil. Şimdiye kadar belki dikkat etseydi şu anda hiç öyle bir şey çıkmayacaktı. Neyse ilaç falan vermemişler yani çok afaki derecede yüksek çıkmamış.
Anne.
Hani dikkat edin belki kendiliğinden düşer falan demişler. Bakalım. Araştıracağız şeker neyden çok, yani yiyecekten olduğunu biliyoruz. Mesela beyaz un, beyaz ekmek, bunların da iyice tetiklediğini biliyoruz. Artık alternatiflere bakacağız. Da yani demek istediğim, eğer sizin içgüdüleriniz size bende bir şey var diyorsa bir doktora daha danışmakta fayda var. Yani
Anne ev seviyorum.
evi seviyor musun?
Evet.
Ay evi kim sevmez oğlum? Herkes sever ev.
Evet.
Değil mi?
Biz de.
Tabii ki biz de.
Baba da.
Baba da seviyordur.
Baba.
Sorsan o da öyle söyler.
Hayır. Baba zaten seviyor. Evet.
<laughs> Evet, seviyordur. Dışarısı o kadar soğuk ki arkadaşlar, ellerim tamamen çatladı. Gerçekten çok yani pis bir cildim var arkadaşlar. Daha en ufak bir soğuktan hemen ellerimi soğuk çırpıyor, çatlıyor, kanıyor. Ne kadar krem sürerseniz sürün. Elimde zaten sürekli suyun içinde. Bak.
Anne.
Canım.
Buraya tapıyordum.
Çarpıyor muydu?
Evet.
Hii, anneciğim arkana güzel yaslan. Bak birden ani fren yapmam gerekti.
Ama anne ben hiç buraya düşüyorum, koyuyorum hiç.
Ha, oraya koymamış mıydın hiç?
Evet.
Yani.
Ne?
Haydi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar lazanyanın son halini sizlere göstermeyi unutmuştum. Şöyle göstereyim. Yani bayağı da güzel kızardı. Büyük tepsi olmasına rağmen kat olarak da iyi. Yani çok öyle ince olmadı. Yani lazanya olayını biz çözdük galiba.
Bip bip. Bip bip. Bip bip bip.
Arkadaşlar bu erkekler niye böyle ya? Böyle iki tane küçücük mini Auflaufform'un içinde lazanya yaptım. Adam gelmiş kuru ekmek yiyor. Neymiş efendim, görmemiş. E bir bak yani. Ben de üzerini kapatmıştım. Sanki hiç yemeksiz bırakıyormuşum gibi. Neyse. Evet arkadaşlar, eve geldik. Mehmet Ali de geldi şimdi. Yusuf Selim uyuyor. Hifa anneannesinde kalmak istedi bugün. Hatta biraz bayağı ısrar etti. Biraz hasta. Sesi falan kısık. Aslında pek de gönlüm olmadı ama çok istedi annem de neyse kalsın, bir şey olursa ben ararım dedi. Öyle olunca bıraktım Hifa'yı orada. Biz de şimdi eve geldik. Sizlere de veda edeyim dedim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.